Özellikle tüm kapalı yerlerde ve yoğunluğun arttığı alanlarda fiziki mesafe kuralı noktasında daha dikkatli olmalıyız. Kıymetli vatandaşlarımız, salgınla mücadelede maske, temizlik ve mesafe kuralına uyma konusunda çok dikkatli olmalıyız. Saygıdeğer hemşehrilerim, sonbahara girdik, kış yaklaşıyor. Özellikle tüm kapalı yerlerde ve yoğunluğun arttığı alanlarda fiziki mesafe kuralı noktasında daha dikkatli olmalıyız. Salgında hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz. İnşallah birlikte başarırız.
Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. Kendimizin ve sevdiklerimizin sağlığı bizim elimizde. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. Değerli vatandaşlar, kendimizin ve sevdiklerimizin sağlığı bizim elimizde. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyalım.
Değerli vatandaşlar, kendimizin ve sevdiklerimizin sağlığı bizim elimizde. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. Değerli vatandaşlar, kendimizin ve sevdiklerimizin sağlığı bizim elimizde. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. Kıymetli vatandaşlarımız, salgınla mücadelede maske, temizlik ve mesafe kurallarına uygun noktasında çok dikkatli olmalıyız. Tüm kapalı yerlerde, yoğunluğun arttığı alanlarda fiziki mesafe kuralı noktasında daha dikkatli olmalıyız.
Mesafe kuralına uyma konusunda çok dikkatli olmalıyız. Saygıdeğer hemşehrilerim, sonbahara girdik, kış yaklaşıyor. Özellikle tüm kapalı yerlerde ve yoğunluğun arttığı alanlarda fiziki mesafe kuralı noktasında daha dikkatli olmalıyız. Salgında hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz. İnşallah birlikte başarırız.